Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin hesabında Pet Simulator'a başlayacağız. Yani uğurlama serisi, her oyunu çekebilirim. Evet. İsmimiz Pöpü değil ya. İyi misin? Kanka. Yok, hatta kık yazalım. İyi misin kık? Oldu mu? Boş ver ya, isimsiz olsun. İsimsiz kardeş, ne yapıyorsun? Pöpü. Pöpü. <laughs> Bana gelir misin? 100 yıl sonra sen bir gel, ben şunu trade atayım. Şu. Mis gibi mis gibi mis gibi bakayım mis gibi. Kabul etmiyor kimse. Kimse kabul etmiyor. Kimse, evet. Gel buraya, gel gel, sen 100 yıl sonra gel. Daha mı hızlandın ne? Çok hızlısın. Şimdi. Ben sana isimsiz demeyeceğim ya. Acıdım. Pöpö diyeceğim. Pöpö gel buraya Pöpö. Hani geldi başkan galiba. Geldi başkan koymuştu yani. Geldi başkan. Geldi başkan koymuştu ya isim Pöpö. Pöpö gel oğlum Pöpö gel. Sen onu şey yap, ye. Ben o sıra şuradan bir tane grup şeyine bakalım. Burada grup şeyi mi varmış? Önceden de vardı zaten. Join group, bu peti alacaksın diyor ama yalan bence bu. Ben bir deneyeyim. Arkadaşlar evet, gruba katıldım geldim ve dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Evet, bir tane ölelim geberelim. C Niye bastım la? Bu oyun sıkıntılı. Yok, oyun değil, benim telefon sıkıntılı. Ben reset çekebilir miyim? Bana Robux'umu verin. Robux'lu değil de. Bir dakika. Ben bu telefonu dövüp geliyorum. Evet arkadaşlar, baktım bunların böyle brrrr brrrr petler var. Ben de internet çekmiyor. Evet arkadaşlar, bilin bakalım ne oldu. Kardeşim de annemin telefonundan oyuna girmiş. O yüzden oynayamıyorum. İnga ağlayacağım ya. Evet, o zaman brawl stars Evet. Arkadaşlar o zaman Brawl Stars oynayalım. Çünkü bu yapamadık yani oyun. Elsa Duru girdi yani. Başka hesapta bilmiyorum ya ben. Benim bir dakika.
Herkese merhaba arkadaşlar. Niye ne merhabası? Ben giriş yaptım zaten önceden. Arkadaşlar size Brawl Stars'ta bir şey gösterip geleceğim ama bu çekiliş biraz uzun zaman sonra olacak. Yani birazcık olacak yine arkadaşlar. Arkadaşlar 1500 kupalı bir hesap. Bunu geliştirip Supercell ID'ye bağlayacağım ve aranızdan şanslı olan bir kişiye vereceğim. Çekilişten olayı da canlı yayında görüşürüz. Ama bu birazcık uzun zaman sonra olacak. Ben bunu açıklarım ne zaman olacağını ama arkadaşlar 20 abone olduğumuzda bu çekilişi açıklayacağım ve size sunacağım arkadaşlar. Bu çekilişi kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar 20 abone olunca, 25 abone olunca, yanlışlıkla şeye girdim ya. 25 abone olunca bunu belirteceğim arkadaşlar. Ve aranızdan bir kişiye vereceğim bu 1500 kupalı ama güzel karakterleri olunca vereceğim yani. 25 kupa olalım. Yani 25 olalım. Bir tane. 25 abone olduğumuzda açıklanacak durum. Ona göre. Evet sen gel. Gel aga. Sen öl. Evet. Şöyle birazcık ulti dolduralım. Benim canım da olsun bir tane. Evet. Şöyle bir tane elmas alıp kaç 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 kaç. Ya. Tam bir noobum ya. Adam aldı Allah'tan sukuk. Ben ona sukuk diyorum. Sukuk. Sukuk. Aslında da sukuk de. De yani. Sen gel. Şöyle. Bay bay. Görüşürüz adam. Sen gel. Bir tane daha aldım ben gidiyoruz. Hadi. GG ile. GG ile lan. GG ile oğlum. Heh. Aferin. Ya öne çık. Öne çıkma diyorum da ben öne çıktı. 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 Ben de kendim şey yapayım bari ya. Yani şöyle havada bitseydik güzel olurdu. Güzel. Bu maç bitsin, Nuls'a geçeceğim şimdi. Yok ya. Maçta atmayalım bir maçta. Şöyle. Bunlar da böyle kişiler de var. Evet. Nuls'a geçelim. Detay da göstereceğim birazcık. Detay gösterelim. Evet arkadaşlar, Nuls'a geçtim. Birkaç maçta yaparım. <clears throat> Nuls Brawl Stars'ın nasıl yüklendiğini göstermiştim.
Evet. Şimdi deneyle ilgili bir şey göstereceğim. Morsal'ın daha iyi inceleriz. Dur ben bunu almayacağım ya. Normal kostümü alacağım. Evet. Ne bileyim canım istedi. Arkadaşlar evet. Ben bunu niye deneye basmadım? Ben hala anlamadım. Salam ya. Evet. Ha. Eskiden arkadaşlar eskiden burada bir el vardı ya. Ben unutmuşum onu ya. Eski videolardan görmüşüm. Bunu videodan baktığımı söyleyebilirim yani. <laughs> Bu arada videodan baktım bunu arkadaşlar. Anlamışsınızdır. Önceden burada mezarlıkta bir el vardı. Demek ki her şeye inanmayacağız. İnandım da. Bir de doğruymuş da yani. Değil mi? Arkadaşlar şurada kartlar var. Bunları da gördüm. Şunu bir tane öldür. Git lan, git lan. Git, git şuradan geber. Bakın şu yanda kart var. Bir tane koltuk var. Bir de kasa var. Şunu bir tane yapayım da. Sonunda gördüğünüz gibi kartlar var. Diğer yanda da kartlar var. Ben onu göstereceğim. Bu şey yapmıyor. Bakın burada göstereyim arkadaşlar. Fener falan var. Burada detay ne ben de bilmiyorum ama kartlar eskiden vardı arkadaşlar. <clears throat> Bu detay. Burada Star Park yazıyor. Evet. Star Park'a şöyle bir tane şey atalım. Evet. Bu Star Park'da bir tane bug oluyordu Crow atlayınca. Şu anda olmuyor sanırım. Evet. Saniye başına hasara baksanıza bir tane abi. Abi bayağı şey ya Mortis. Değişik. Bilmiyorum. Saniye başı hasarı şöyle bir coşturalım mı? Yok, coşmuyor saniye başı hasar. Evet. Diğer detaya geçelim. Arkadaşlar önceden dostluk maçı yazıyordu. Şimdi dostluk savaşı yazıyor arkadaşlar. Bunu da videodan gördüm. Ama Lord Anzel'den değil bunu. Arkadaşlar bunu da videodan gördüm. Yani kendim bulamadım. Az önce hepsini videolardan falan buluyorum. Evet. Önceden böyle botlar kapanmıyordu. Bunu biliyorsunuz. Ve bir tane şöyle bir tane oyun oynamak istedi canım. Botla olsa da. Ne bileyim. Canım ben hep böyle yapmak istiyorum. Evet. Sonra şey gösteririm başka bir şey bulursam. Abi aklıma gelmiyor ya.
Bir şey aklıma gelmiyor. Yoksa kendi özgün fikirlerimi, gördüğüm şeyleri söylerim de. Lan, lan noobum ya. Aga be. <clears throat> Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çekiliş var. Ne yaptım ben? Ya üf, hava açacağız diye iş yapamadık ya. Dalmışım. Evet. Bu arada canlı yayın var bugün. 18 19.00'da. 19.00'da canlı yayına bekliyorum. Kupa kasacağız. Bu arada yorumlarda yazın, nasıl canlı yayın bir şey olayı var mı yani? Şuradan şu numarayla falan geleceksiniz diye. O var mı yoksa onu araştırırım, bakarım numarama. Yani siz de bulamıyor olabilirsiniz. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Son detaya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna çok az önceden gelmiş. Yani çok olmadı bu geleli. Bee'nin kostümlerini biliyorsunuz. Bu da var. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz, altın Neko Bee. Arkadaşlar bunun üstünde bir yazı var. Yani onun şey tuttuğu. O yazının ne anlama geldiğini bilmiyorum ve arkasında eksiler var. Şeyin içinde de çantasının şu en içinde de Joker'in çekildiği bir resim var galiba. Orada bir şey var onun çantasının şu içinde. Ve bu kadar abi. Ve üstünde kedi şeyleri falan var. O başka da bir şey görmedim. Alnında iki alnında da çizikler var. Bunlardan biri detay mı bilmiyorum ama ben bunları buldum yani. Bu arada son bir detayımız daha var ya. Bitiremiyorum bir sürü. Bu arada Bekçi Bibi gelmiş, haberim yok benim. Evet. Bitiremiyorum abi. Şimdi bir tane şey yapacağız. Bunun şeyinden bir şey fışkırıyor. Ha yok, olmuyormuş. Bakın. Yok. Bir dakika. Ulti doldurmam lazım. Ulti duruyormuş. Yok, durmuyor. Bunu buraya koyarsak arkadaşlar. Şöyle. Buradan böyle yaparsak. Şu anda bir kafamdan bir şeyler deniyorum. Kafamdan bir şeyler deniyorum ya. Evet. Bu kadar mıydı abi?
Squeak'i inceleyelim. Arkadaşlar, Squeak'in arkasında roket çantası var. Roket çantası. Topu var. Topunu fırlatıyor adam. O slime aslında. Slime onu fırlatıyor. Ve böyle Albaryas'ın arkadaşlar. Şu var ya arkadaşlar, şu anda yaptım. Bu T işaretine dikkat edin. Şu T işaretine. Altın olan değil. Şuna. Şu anda seçtim. Bakın buna dikkat edin. Ve Squeak'e gelelim. Squeak'e gelelim. Evet ve bunun şu şapkasındaki T işaretine bakın. İkisi de aynı ve bazı şeylerde de var. Albaryaf'ta var mı bakayım. Albaryaf'ın şeyinde de bu T işareti var. Arkadaşlar, Albaryaf'ın biliyordum, söylediler de. Squeak'i ben buldum. Evet, bay bay.